Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
17 Kasım 2026 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Hamburg'dan İstanbul'a gezmeye giden Böcek ailesi zehirlendi ve iki çocuklu anne hayatını kaybetmişti. Yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren baba Servet Böcek de maalesef bugün hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. AFAD'ın yaptığı ilk incelemede ilaçlamayla ilgili olumsuz bir durum olmadığı belirtildi. Tahta kurusu ilacı banyo havalandırması üstünden ailenin kaldığı odaya sızmış olabilir mi? Bu değerlendiriliyor. Gıda zehirlenmesi ihtimali yüksek. Cinayet soruşturması da açıldı. Midyeci, lokumcu, kumpirci, otel yetkilisi, restoran sahibi gözaltında. Kesin sebebinin anlaşılması içinse otopsinin kesin sonucu bekleniyor. Gıda zehirlenmesinde işte o kumpirciden, kokoreççiden herkes yiyor. Niye sadece bazıları zehirleniyor deniyor. Sadece onların yediği kısım bozuk olabilirmiş, ondanmış. Bu da ihtimaller arasında. İhtimaller arasında olmayan, kesin olan tek bir şey var. İnsan hayatının bu kadar ucuz olması ve bir gurbetçi aile yok oldu ve bunun hesabını kimse vermeyecek. Bu olay birkaç gün sonra unutulup gidecek. Kiel Belediye Başkanlığı seçimlerinde birinci tur tamamlandı. Yeşiller Partisi'nin adayı Doktor Samet Yılmaz ikinci tura kaldı. Benim de arkadaşım, tebrik ediyorum. 7 Aralık'ta ikinci tur seçimleri var. CDU ve FDP adayına karşı yarışacak. Kayyum falan da atanmazsa inşallah kazanıp Kiel'i güzel bir şekilde yöneteceğine inanıyorum. Bölgede yaşayan vatandaşlarımızı da 7 Aralık'ta Kiel'de oy kullanmaya davet ediyorum. CDU'da yeniden Rusya gerginliği çıktı. Saksonya Başbakanı Kretschmer savaştan sonra Rusya'dan yine enerji alalım deyince ortalık karıştı. Ucuz enerjiye ihtiyacımız var ve uzun vadede partnerlik sürmeli dedi. Çok sayıda isim güvenlik açısından uygun olmadığını düşünüyor. Önce bir savaş bitsin, sonra konuşuruz. Enerji alalım mı, almayalım mı? Yani Alman siyaseti kadar olmasa da olur bir konuda, olmasa da olur bir tartışmayı manşete taşıyan bir grup yok. Mevlana'nın bir sözü var. Bir söz var ki diyor, söylenmese de olur, o halde söylenmemeli. Ama gereksiz konuları tartışıp duruyorlar. Bir başka gereksiz konu da şu, CSU lideri Markus Söder nükleer reaktör kurulması çağrısında bulundu. Yani sorsan nükleer reaktör nasıl çalışır anlatamaz. SPD çok sert tepki gösterdi. Almanya üstelik CDU liderliğinde elindeki tüm nükleer santralleri kapattı, söktü, attı. Şimdi yeniden açalım mı tartışıyor. Nükleer enerji pahalı, riskli, çevreye zararlı. Yenilenebilir enerjilere yönelmek Güneşe, rüzgara, biyoenerjiye, hidrojene yatırım yapmak lazım ve bunu anlamak inanın hiç zor değil. Ama maksat boş boş konuşulsun. Başbakan Merz Kıbrıs'ta çözüm için adım adım destek vereceklerini söyledi. Güney Kıbrıs Cumhurbaşkanı ile Berlin'de bir araya geldi ve Güney Kıbrıs adanın yeniden tek devlet olmasını istiyor. Bu arada Güney Kıbrıs yönetimi yılbaşından itibaren Avrupa Birliği dönem başkanlığını devralacak ve 6 ayda bir değişir, her üye ülke sırayla alır. Türkiye ise iki devletli çözümden yana, rahmetli Rauf Denktaş da bu görüşteydi. Ancak referandum döneminde Yes be annem sloganıyla birçok kişi birleşmeden yana taraf olmuştu. Referandumda Türk tarafı evet dedi, Rum tarafı hayır deyince birleşme de gerçekleşmedi. Kıbrıs enerji yatakları, doğalgaz rezervleri ve Doğu Akdeniz'deki askeri konumu nedeniyle çok önemli bir adadır ve bu yüzden ondan kimse vazgeçmiyor. Nürnberg'de 2. Dünya Savaşı'ndan kalan bir bomba bulundu. 21 bin kişi evlerinden tahliye edildi. Bir de bunlarla uğraşıyoruz. Yani bir bina yapacaksın, toprağı kazıyorsun. Türkiye'de tarihi eser çıkar. Burada da 2. Dünya Savaşı'ndan kalan 450 kiloluk patlamamış bomba çıkar. Yani yüzlerce uzman gelip bombayı etkisiz hale getirir. Bombacı mülayim gibi atacaksın. Hepimiz zaten bir gün öleceğiz. Ha bugün ha 6 ay sonra. 535 aşırı sağcı hakkında yakalama kararı var ama yakalanamıyorlar. Önemli bölümü yurt dışında yaşıyor diye düşünülüyor. Bana polis düşünüyorum hiç kimlik sormadı. Yani bir kere kimliğini göster, pasaportunu göster diyen olmadı. Türkiye'de soruyorlar, yolda izle denk geliyor. Burada hiç hatırlamıyorum. Yani bu şartlarda nasıl yakalayacaksın? Zor. Çin'de mesela yüz tanıma sistemi var. Kaçman imkansız. Sokağa çıktığın anda yakalanırsın. Bu yüzden de suç oranı oldukça düşüktür. Leipzig'te binlerce futbol taraftarı eylem yaptı. Kişiselleştirilmiş bilet ve yüz tanıma planlarını protesto etti. Bunlar Türkiye'de zaten uygulanan şeyler. Almanya'nın dört bir yanından göstericiler bu sıkılaştırılması planlanan kurallara karşı yürüyüş yaptı. Kavga çıkar diye korkardı polis ama kavgada çıkmadı. Fanatik taraftar grubu Ultras etkinliğiydi. Bochum şehrinde ise bir polis 12 yaşındaki küçük bir kız çocuğunu silahla vurarak ağır yaraladı. Küçük çocuğun bir koruma merkezinden kaçtığı ve annesinin evine gittiği belirtildi. Polis de almaya gitmiş, elinde bıçak varmış. Onlar da ateş açmışlar ve 12 yaşında bir kız çocuğuna bunu yapmışlar. Fransa'da da bir çocuk vurularak öldürüldü. Uyuşturucu ticareti yapılan bir bölgedeki cinayetti bu. Soruşturma başladı. Grenoble bölgesi Teksas'tan beter hale geldi. Avusturya'da yeni kumar yasası geliyor. Piyango, online kumar, kumarhane ruhsatları 2027'de bitecek. Şimdi yeni yasa çıkacak ve ona göre uzatacaklar. Devlet kendi eliyle kumar oynatıyor ve bunların yasaklanması lazım. Bu yüzden aileler dağılıyor. İnsanlar aldıkları 3 kuruş yardımı otomatlara atıyorlar ve sonuç, devlet bunu görüyor, biliyor, devam ediyor. Bu rezil düzen tamamen yasaklanması lazım.
Hollandalı çiftçiler ayağa kalktılar. Kırmızı et fiyatlarındaki artış çiftçiliği bitiriyor yürüyüşü yaptılar. Hayvancılığa darbe üstüne darbe vuruluyor ve bunu kasten yapıyorlar. Şimdi çiftliklerin üretim maliyetleri oldukça arttı. Sonuçta et fiyatları zamlandı. İşte ete zam gelince otomatik olarak sucuk, salam, döner hepsi zamlanıyor ve çiftçiler bu politikanın tamamen değiştirilmesini istiyorlar. Rusya, Belçika'yı dondurduğu Rus varlıklarına el koyması halinde ağır misillemeyle tehdit etti. Avrupa ülkeleri Ukrayna'nın işgalinin ardından Rusya'nın Avrupa'da ne kadar malı, mülkü, bankada ne kadar parası varsa dondurdular ve faizini de Ukrayna'ya gönderdiler. Şimdi bunlara tamamen el koymayı düşünüyorlar. İsviçre Demiryolları SBB 2 milyar franktan fazlalık büyük tren ihalesini Alman Siemens'e verdi. İsviçreli firmayı eledi. Demiryollarının genel müdürünü ölümle tehdit ettiler. Vatana ihanetle suçlanıyor ve emniyet koruma tahsis etti. İsviçre firmasının bazı tesisleri bu nedenle kapanma tehlikesi yaşıyor. Stadler Rail mahkemeye başvuracak. Portekiz, İngiltere, Galler ve İrlanda'da fırtına var. Portekiz'de 3 kişi hayatını kaybetti. İngiltere'de yeni bir iltica planı açıkladı. Mültecilerin ziynet eşyalarına el konulacak. Şimdi İşçi Partisi iktidarı maşallah göçmen karşıtı ne kadar karar varsa alıyor. İçişleri Bakanı nişan yüzüklerine, alyanslara el konulmayacağını söyledi. Ne kadar iyi insan. Kendisi de göçmen kökenli Şabana Mahmud, Müslüman, Pakistan kökenli bir ailenin kızı. Nişan fikri ortaya çıktığı zaman M.Ö. 3000'di. Antik Mısır'a kadar gidiyor. Daire sonsuzluğu temsil ediyor ve bu yüzden sadakat sözü anlamındadır. İlk resmi nişan törenleri ise Romalıların sponsalia dedikleri törenlerdi. Burada nişanlananlar birbirlerine demir veya altından yüzük verirlerdi. Tarihte bilinen ilk tek taşı ise Avusturya Arşidükü Maximilian almıştı. Nişanlısına tarihin ilk elmas yüzüğünü takmıştı. Sonra Avrupa'da yaygınlaştı. Bu elmas ve pırlanta aynı taştır. Elmas işlenir, pırlanta olarak satılır. Bu aralar çok popüler çünkü pahalı, nadir bulunur. Ama elmas üretiminde birçok bölgede sosyal güvencesiz çocuk işçiler çalıştırılır. Afrika'da insanlık dışı sahneler yaşanıyor. Bence eşiniz, sevgiliniz size bir pırlanta alıyorsa bunu bir sorgulayın. Mühim olan elmas gibi bir kalbe, merhamete sahip olan ve sizden asla vazgeçmeyecek insanlarla bir arada olmaktır. Peki iyi bir şeye sahip olup onu yitirmek mi yoksa ona hiç sahip olmamak mı daha iyidir? Bence birincisi. Zira insan elindeki iyi şeyleri kötüye çevirmekte zaten usta. Haydar Ergülen, kendi elimizle kurduğumuz gurbetten daha zor bir sürgün yoktur demişti.
Yaşasak da, yaşamasak da. Umuda ve sonbahara hüküm ki, gülün saltanat devrinden, ne sevdikse bugünden ve ne kaldıysa dünkü, acıyı yakuta döndürsün, hüznü döndürsün elmasa. Akşam en güzel masaldır çünkü, iyi anlatılırsa. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.